Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meriç. Hep bugün sizlerle birlikte Unipek ile ne yapıyoruz Unipek?
Canavar oyunu oynuyoruz.
Canavar oyunu oynamıyoruz. Aslında canavar oyunu oynuyoruz. Haklı. Ama bugün dürüm satacağız ve başımıza değişik değişik şeyler olacağını biliyorum. Short shift mi?
Evet. Meriç sen neredesin şu anlık?
Short shift. Gel bakayım. Buradayım, buradayım, buradayım. Şimdi. Evet. Ne yapmamız lazım?
Neredesin Meriç?
Şıvarma. Evet yani şey. Şımarma. Şimdi E open. Birinci adam ızgarayı aç.
Izgarayı açalım.
Hemen açalım ızgarayı. Dur şu arka kapıyı kapat. Servis yapmadan önce güvenlikleri okumayı unutmayın. Neden? Bir dakika ben okuyorum Yunus. Ben okuyorum bir dakika. Gülümseyen bir müşteri içeri girerse ona bir gazoz verin mi? Ne? Gülümseyen biri dükkana girerse ona bir gazoz verecekmişiz. Size verdiği ıslak hareketli paket tezgahın altında mühürlenmeli. Tamam işte ya. Okuruz bir şey olduğunda. <laughs> Lazım olduğunda. Şimdi. Bildiğim tek şey güler yüzlü biri geldiğinde şey vereceğiz. O kim lan?
O ne Meriç öyle?
Ne bileyim ben. İlk müşteri.
Biri geldi.
O para para geliyor Yunus. Ne oluyor oğlum?
Meriç bu sporcu mu dövüşçü mü ne?
<laughs> Ne bileyim ya Allah'ım. Ne istiyor? Lavaş ile başla. Aldım.
Geç bunu ben yapayım.
Lavaşı. He ben yaptım. İşte size.
Tamam hadi ya.
Ya oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Görüşürüz kung fu ya da dansçı. <laughs> Allah'ım ya. Aha. Oo müşteri geliyor Yunus. Hoş geldiniz efendim ya.
Ben hoş geldin diyeceğim.
Adam kadına ver şunu. Bir şey unuttum. Evet ben de öyle düşünüyorum. Allah'ım. Sonunda en azından diğerleri gibi yaramazlık yapmıyorsunuz. Sana mı soracağız lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şaka yapıyorum şaka.
Sıradaki kişi kim acaba?
Dur ben şu sen müşterilere bak, ben de şu kağıdı okuyayım. Diyorlar.
Adamın yüzü yok.
Lan. Kafamı hissetmiyorum.
Lan.
Lan kafan yok ki zaten. Neyini hissediyorsun? Şimdi bunu ıslatmamız lazım.
Ya hepsi aynı anda.
Araba geçti lan.
Evet. Bu ne oğlum? Dur he, ben kuralları okumaya devam edeceğim.
Herhalde dükkanımız kapanacak. Kimse gelmiyor ki. Yani dışarıya çıkacağım.
Çıkma. Oo. Ne oluyor Yunus?
Tamam. Niye ki?
Ne bileyim, ışıklar gitti de. Bir şeyler var mı ya hiç?
Meriç sen mi kapattın ışığı?
Işık kapanıyor mu?
Bir de bakayım dışarı.
Işık kapanıyormuş Yunus.
Ne?
İki sosisli ızgara yok. Oğlum biz ne kadar satıyoruz lan bunları? Dolandırıcı mıyız oğlum biz?
Meriç adam iki tane şey ne yapacak ya? Tek başına yiyemez ki. Ne oluyor lan?
Ne bileyim.
Bunu cidden yapmıyorum.
Sen zaten yapmıyorsun ki. Lan Allah'ım basma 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 basma. <laughs> Işık açık kalsın da gondiklenme ihtimalimiz azalsın ya.
Meriç videoda kimse gülümsemiyor. Ya Meriç önümden geçmesene.
Müşteriye ver. Dur ben şunları <laughs> okumaya devam edeyim. Yunus kapıyı açmayın diyor. Gece görüşürüz.
Meriç gülümseyen biri geldi.
Kim geldi? Tamam. Sağ olasın. En iyisi buydu bence.
Bence de.
Sadece ileri ve gerinin kameralarına bakabilirim. İki sosis alabilir miyim diyor. Ayran mı? Oy, ayran. Ama ayran nerede var? Abi etimiz bitti.
Tamam ben alırım.
Adımızı? Ne?
Meriç.
Var ya bu karakter çok iyi bir adam ha. Oynadığımız karakter. Meriç. Aferin sana. Lan! O! O! Lan! Lan lan lan! Aa!
Meriç.
Yunus? Yunus? Kapıyı mı kapatmam lazım? Açık. A. Adam? Kapıyı kapatayım mı Yunus? Var ya çok zekiceydi. <laughs> Ne oluyor lan? Kapat kapat kapıyı sen mi açtın? Ne istiyorsunuz efendim? Efendim? Merhaba. Biz dürüm satıyorduk da.
Meriç kapat kapat.
Dur dur Yunus. Dur. Dur kapatamayız. Ona iyi davranalım o da bize iyi davran. Dur. Merhaba efendim. Efendim. Ama siz iyi. Pencere. Kapı. Lan kapı.
Penceresini kapatma.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
Yunus kapat. Lan bu Oğlum.
İdarem
Lan kapı.
Hiç kapanmıyor bu.
altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun.
Penceresini kapatma.
Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim. Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz
Yunus ne yapacağız?
Meriç paylanço geliyor.
kılıçtır. Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Evet.
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Yunus her yeri gezme. Hayır. Öldün mü?
Yo.
Kapattım. Yunus.
Ya Meriç bu çıkıyor.
Yunus. Yunus gerçi zaten çıkıyor. Da kapıyı açak bari. Yunus.
Meriç biz bunu ne yapacağız?
Bilmem. Senden daha önemli işlerim var lan.
Tamam bu iyi bir.
Su. Bak çıktı. Zaten harika kokuyor. Bak müşteri çok iyi müşteri. Bu her gün gelir bize.
Meriç
Koy hadi ver. Merhaba. Her zamanki kadar rezil. Bu kadın galiba her gün geliyor ama biz bilmiyoruz. <gasps> Yunus çıkmış. Yunus arkana bak. Kapı.
gidelim mi? Acil durum olursa çıkmayın diyordu.
Yunus kapat. Yunus kapıyı kapat. Biz hangisiyle uğraşalım? Şu adam mı? Şu arkadaki adam mı? Ve başka bir bahane bulmam lazım. Yunus.
Hepsi mi?
Buna bakmadıkça mı yapıyor bir şey? Hızlı yaptı. Lavaş ile başla. Yunus birisi şu adam baksın yoksa birimizi gondikleyecek ya. Sağ ol. Yunus ya çıkarsa?
Bilmiyorum. Bence Meriç o çıkarsa biz çıkacağız.
Tiple gözlük. Daha mantıklı bir fikir.
Bir sonrakiyle ben ilgileneceğim, sen bak buna.
Meriç biri geliyor, ben buna bakacağım, sen ona bak.
Tamam, merhaba abi. Nasılsın? İyi, ben de ne yapayım? He. Öf, yemişim kuralları. Bence bir şey yapmaz. Lavaşı lavaşla, lavaşı tatlıya yerleştir. Abi ama yani sen buradayken biz rahatsız oluyoruz. Hani aşağı insen, bizi bıraksan. Hani olmuyor mu? Abisinin gülü hani. <laughs> Koy bakayım ETK. Hadi. O neydi? Ne oldu az önce?
Meriç buradan bir şey çıktı.
Nereden? Hani?
Baktığım yerden.
Ya ben hiçbir şey görmedim. <laughs> Yunus, bizim etimiz bitti ama.
Ben alayım mı? Meriç ben alıyorum.
Kesin ondan sonra. Hadi Yunus. Şu gitsin olacak ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Yunus, sana bir şey söyleyeyim mi? Video kapatmadan önce.
Ne? Evet.
Ben seni bir yerde trolledim biliyor musun?
Ne yerde?
Bir tanesini canavarı ben çağırdım.
İnandım Meriç.
Gerçekten. Hatta Robux verdim, görürsün o kısmı. <laughs> Yani trolleyemedim tamam ama olsun. Neyse arkadaşlar.
Cidden mi?
Cidden. Video yayınlayınca görürsün. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.